Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Zoom'un arayüzünü inceleyeceğiz. Ayarlamalar nasıl yapılır? Bir öğretmen için gerekli bütün ayarlardan bahsedeceğiz. Buradan ilk önce toplantımı başlatmak için Start butonuna basıyorum. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi meetingim açıldı. Meetings kısmında şu an ismim yazıyor. Buraya eğer bir profil resmi eklersem profil resmim gözükecek. Görmüş olduğunuz gibi sağ üst kısımda geçen saniyeleri görebiliyorsunuz. Yine bunu ayarlardan kapatabilirsiniz. Bunun yanındaki iki çapraz oku kullanarak ya da Alt F tuşuna basarak tam ekran moduna geçebilirsiniz. Sol alt bölümde kontrollerimiz mevcut. Buradaki kontrolümüz mikrofonumuzu açıp kapamamıza yarıyor. Bunun yanındaki butonumuz ise web kameramızın açılıp kapanmasını sağlıyor. Burada Security bölümü var. Security bölümüne tıklayarak ders ile ilgili birazdan anlatacağımız ayarları yapmamızı sağlıyor. Participant dediğimiz kısımda ise öğrenciler katıldıkça ekranda listeliyor bizleri. Bunun yanında bir chat bölümümüz var. Bu chat bölümünden öğrencilere mesajlar atabiliyoruz ya da öğrenciler kendi aralarında mesajlaşabiliyorlar. Share Screen bölümünden ekran paylaşımı yapabiliyoruz. Bunun yanında Record bölümünden dersi kaydedebiliyoruz. Reaction kısmından Raise Hand butonunu veya buradan farklı emojilerle duygu durumumuzu gösterebiliyoruz. End kısmından dersimizi kapatabiliyoruz. Bakın burada iki seçenek var. Siz eğer burada Leave Meeting derseniz siz toplantıdan çıkarsınız. Öğrenciler toplantıda kalmaya devam eder. Leave Meeting yerine End Meeting for All derseniz siz toplantıyı kapatırsınız ve bütün öğrenciler de toplantıdan çıkar. Öğretmenin toplantıyı sonlandırdığı şeklinde öğrencilere bilgi verir. Zoom'un genel kullanımı, genel tuşları bu şekildeydi. Dilerseniz biraz daha detayına inelim. Zoom programında bir derse başlarken dikkat etmem gereken noktalardan birisi kamera ve ses ayarı. Kamera ve ses ayarları eğer düzgün çalışmıyor ise bilgisayarımda yüklü olan sürücüleri ilk önce kontrol etmeliyim. Sürücüler doğru çalışıyorsa Zoom'un belli başlı ayarları var. Bunlara diğer videolarımızda değineceğiz. Onlardan bahsedeceğim. Veya kameramız düzgün çalışmıyorsa, kameramız görmüyorsa ilk önce kameramızın takılı olup olmadığını veya sürücüsünün kurulu olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Çoğu kamerada artık sürücü kullanılmasına gerek kalmadan direkt olarak uygulama açılabiliyor. Peki ders ile ilgili nasıl ayarlamalar yapabiliriz? Zoom programı diğer toplantı programlarına göre daha kullanışlı bir program. Pek çok avantajı var. Öğretmen ve öğrenci rollerini çok güzel bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunu Security bölümünden yapıyoruz. Security bölümüne tıklayınca bakın burada en baştan başlayarak Lock Meeting kısmı var. Lock Meeting dediğimiz olay şu.
Dersimizi kilitliyoruz ve dışarıdan I D ve şifreyi bilen hiç kimse derse katılamıyor. Peki ben bu dersi kilitledikten sonra dersi kimle yapacağım? Öğrencilerimiz derse katılacak. Derse katılım bittikten sonra dışarıdan katılmasını istemediğimiz kullanıcılar için ya birazdan bahsedeceğim waiting room özelliğini aktif edeceğiz ya da dersi lock meeting şeklinde kilitleyeceğiz. Siz dersi lock meeting şeklinde kilitlerseniz karşıdaki kişiye öğretmenin dersi kilitlediğini ve bu yüzden derse giriş yapamadığı hakkında bir uyarı gelecek. Peki ben bunu bu şekilde yapmak istemiyorum. Hani gelen katılabilsin ancak ben bu katılan kişileri direkt olarak derse girmeleri yerine bir bekleme odasına tutulsun, ben istediklerime onay vereyim derseniz bakın burada waiting room özelliği var ve bunun yanına tik işaretli. Enable demek açık demek. Enable waiting room özelliği diyor ki bize şu an bu aktif. Yani şu an benim dersime bir öğrenci girdiğinde ne yapacak? Bana onay mesajı sunacak. Ben onayladıktan sonra girecek. Peki bu nasıl çalışıyor? Hemen bir deneyelim. Şimdi örnek olarak kendi cep telefonumdan Osman Kardeş isimli bir öğrenci dersime katılması için I D ve şifresini girdiğimizi düşünelim. Bakın ekranda gözüküyor. Osman Kardeş waiting room'a geldi diyor. Kabul et veya göster seçenekleri var. Biz buradan bakın participant kısmı iki oldu. Yani birincisi ben oluyorum, ikincisi katılan oluyor. Buradan hemen tıklayıp waiting room'da görmüş olduğunuz gibi soluk bir şekilde Osman Kardeş yazıyor. Ben bunu admit dediğim anda dersin içerisine katabiliyorum. Remove dediğim anda dersten kaldırıyorum ve bir daha ders bitene kadar derse giriş yapamıyor. Burada waiting room'da da beklemesini sağlayabiliriz. Waiting room'da bekleyen bir kişi derse kesinlikle giriş yapamıyor. Bunun kısmına bir mesaj paylaşabiliyorsunuz. Bu mesajı e, waiting room'dakilere iletebiliyorsunuz. Örneğin dersinize başladığınız bir problem oldu. Geç başlatacaksınız. Öğrencileriniz waiting room'da. Burada mesaj kısmına tıklayıp öğrencilere işte beş dakikaya kadar başlayacağız şeklinde bir mesaj atabilirsiniz. Peki devamında security bölümünden ilerliyorum. Burada Hide Profile Pictures var. Bu bizim profil resmimiz varsa gizlenmesini sağlayan bir ayar. Siz bunu aktif ettiğinizde profil resimleri gözükmeyecek. Devamında öğrencilerin kullanabileceği bölümlerle ilgili izinler mevcut. Şimdi siz öğrencilerinize çeşitli izinler verebilirsiniz. Bu izinler neler? Ekran paylaşımı yaptırabilirsiniz. Chat bölümünü kullanmalarını sağlayabilirsiniz. Bunun yanında kendi isimlerini rename yazan yer oluyor burası. Rename yazan yer eğer aktifse öğrenciler ders içerisinde kendi isimlerini değiştirebilirler.
Ya da buradaki unmute kısmı eğer aktif ise kendi seslerini açıp kapatabilir. Eğer aktif değil ise kendi seslerini kapatıp açamazlar. Sizin açıp veya kapatmanız gerekiyor. Bunun yanında Start Video kısmında da kendi videolarını başlatıp sonlandırabilirler. Buradaki izinlere izin verdiğiniz bölümler tikli bir şekilde oluyor. Ben örneğin öğrencilerimin bütün izinlerini açık hale getireceğim. Bakın Share Screen'in üzerine tıkladım bir sefer. Görmüş olduğunuz gibi Share Screen yanına tik geldi. Yani bu demek oluyor ki öğrenciler ders esnasında ekranlarını yansıtabilir. İkinci kısmı chat bölümüne tıklayarak öğrenciler chat bölümünü kullanabilir. Üçüncü kısımda isimlerini değiştirebilir. Bu da aktif. Dördüncü kısımda kendi seslerini istedikleri zaman açıp kapayabilir diyor. Bunu da tiklemişiz. Yani bu da açık. Ve en sonunda da beşinci kısımda kendi videolarını açıp kapayabilir diyoruz. Bakın bunların hepsi tikli olduğunda öğrenciler Zoom üzerinde neredeyse bir öğretmenin yapabileceği her şeyi yapabiliyorlar. Peki Remove Participant kısmı ise kullanıcıları yapmış olduğumuz dersten çıkarmamızı sağlıyor. Örnek bir senaryo yapalım. Öğrenciler hiçbir şekilde ne bir ekran paylaşsınlar ne bir e, chat bölümünde yazışsınlar. Yani direkt olarak e, sesleri de kapalı olsun, açamasınlar. Bunu istiyorum. Hemen security bölümüne geldim. Bakın share screen'i kapattım. Chat bölümünü kapattım. İsimleri de kapattım. İsim de değiştiremiyorlar. Seslerini de açamıyorlar. Start videoda yapamıyor. Yani videolarını da açamıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an hiçbir izin vermedim. Şu an öğrenciler giriş yaptığında mikrofonları kapalı bir şekilde giriş yapacaklar. Kameraları da kapalı aynı şekilde. Ekran paylaşımı yapamayacaklar. İsimlerini değiştiremeyecekler. Bu şekilde e, bir kısıtlama gerçekleştirdim. Bunun yanında waiting room'um da zaten aktif. Dışarıdan da yabancı bir öğrenci girmemiş olacak. Öğrencilerin bulunduğu bölümden devam edelim. Bakın öğrencilerin bulunduğu bölümde burada waiting room'daki kişiler. Eğer bunu meeting alırsak derse bu alt kısımda çıkacak. Bu alt kısımda öğrenciler listelenecek. En başta host me dediğimiz kısımda ise bu dersi yapan kişi adı ve soyadı yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ben burada öğrencilerin sesini bir tıkla kapatmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Aşağıdaki mute all komutuna bir sefer tıklıyorum. Bakın burada öğrencilerin sesini kapatmak istiyor musunuz diyor. Sen eğer buradaki tiki kaldırıp bu şekilde kalkık bir şekilde yes dersen öğrenciler sesini açamıyor. Ama sen burayı mavi tikli işaretleyip yes dediğin zaman ne olacak? Öğrenciler kendi sesini açabilecek. Peki buradan üç nokta var. Bunlar ne işe yarıyor bir bakalım. Bunlar yine bizim öğrencilerin hepsinin birden sesini açmak istediğimiz zaman kullandığımız Ask All to Unmute butonu yer alıyor. Bu buton öğrencilerin mikrofonu açmamız için istek gönderiyor. Öğrencilerin mikrofonlarını direkt olarak Zoom'un son güncellemeleriyle birlikte Açamıyoruz. Öğrencilere istek göndermemiz gerekiyor. Öğrenci kabul ederse mikrofonunu açıyor. Ama öğrencilerin mikrofonlarını kendimiz kapatabiliyoruz. Burada yine security bölümündeki ayarlar mevcut. Öğrencilerin bulunduğu kısımdan sonra chat bölümü var. Bakın chat bölümünde öğrencilerle mesajlaşabiliriz. Bakın burada waiting room'a ayarlı gözüküyor. Bunu tıklayıp meeting içindekileri seçebiliyorum. Buradan mesela merhaba diyebilirim. Bunu bütün öğrenciler görüyor. Ancak chat kısmı security yerinde aktif olmadığı için buna cevap yazamıyorlar. Peki ben burada chat kısmını açtım diyelim. Öğrenciler chat kısmını açtı mı konuşuyor. Öğrenciler kendi aralarında özelden de yazışabiliyor. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Yani sadece biz yazalım, öğrenciler yazsın ya da öğrenciler genel olarak sadece bu meeting'e yazsınlar. Yani kendi aralarında bireysel olarak mesajlaşma yapmasınlar. Bunu nasıl yapacağız? More butonuna tıklıyoruz. Bakın chat'i kim kim nasıl kullanabileceğini burada ayarı var. No one dediği hiçbir şekilde chat'i kullanamıyoruz. Host only dediği sadece host kullanıyor. Everyone public dediği yani bütün kullanıcılar yazıyor. Ancak bu genel meetings içerisine yazılıyor. Yani özel mesajlaşma olmuyor. En alttaki kısım ise hem direkt mesaj atıyor, yani bireysel mesaj atıyor, hem bir de genel mesaj atabiliyor. Biz burada öğrencilerin kendi arasında mesajlaşmasını istemiyoruz. Sadece bizim chat grubumuzda bu grup üzerinde, meetings üzerinde mesajlaşmasını istiyoruz. O halde ne yapacağım bunu? Everyone publicly yapacağım. Bu şekilde yaptığınızda öğrenciler chat bölümüne yazabiliyorlar. Ancak yazdıklarını herkes görebiliyor. Direkt birbirlerine mesaj gönderebiliyor. Burada size önerimiz bunu host only şeklinde yapmanız. Buradan öğrenciler sadece öğretmene direkt gönderebilirler ya da siz herkese mesaj gönderebilirsiniz. Bir diğer bölümümüzde ekran paylaşım bölümü mevcut. Bunu tamamen farklı bir videoda anlatacağım. Share Screen butonuna tıklayarak buradan paylaşmak istediğiniz pencereyi seçebiliyorsunuz. Buna daha sonra ayrı bir videoda değineceğim. Çünkü çok bunda da farklı ayarlar var yapılması gereken. O yüzden buna detaylı bir videoda bahsedeceğim. Çarpıdan çıktım. Bunun yanında record butonu var. Record butonu dersi kaydetmemize yarıyor. Bakın bastım. Bastıktan sonra burada e, diyor ki senin sesin kapalı diyor. Sesin kapalı bir şekilde yine kaydetmek istiyor musun diyor. Ben buradan continue diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an meetingimi kaydetmeye başladı. Sol üst köşede recording butonu yer alıyor. Recording butonu bizim dersi kaydettiğimizi gösterir ve bunu öğrenciler de görebilir. Ha, öğrenciler dersi kaydeder mi? Öğrenciler dersinizi kaydedemez. Öğrencilerin dersi kaydetmesi için host olması gerekir. Yani toplantının sahibi olması gerekir. Yine buradan pause ya da stop diyerek kaydı sonlandırabilirsiniz. Kaydı sonlandırmasanız bile buradan dersi bitirdiğiniz anda kayıt otomatik olarak sonlanır ve bir render ekranı bizi karşılar. Bu render ekranının dolmasını bekleyerek dersinizin kaydını bilgisayarınızda izleyebilirsiniz. Sağdaki end butonundan da dersi sonlandırabiliyorum.
Söylediğim gibi buradaki kırmızıya bastığınızda toplantı komple sonlanıyor. Leave meeting dediğinizde ise toplantıdan sadece siz çıkıyorsunuz. Öğrenciler toplantınızda kalmış oluyor. End meeting for all kısmından da uygulamayı kapatıyor. Bu videomuzda sizlerle beraber Zoom'un genel işleyişinden söz ettik. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an ekranımda da render kısmı açıldı. Şu an videoyu render ediyor. Bunun tamamlanmasını bekleyerek kaydınıza ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.